Çöpçüyle aranda?
Şimdi abi biz aşağıdan geliyorduk. İşte şey şakalaşıyorduk birbirimizle.
Hı hı.
Adam dedim burası mahalle arası şey şakalaşmanın dedi. Küfür ediyorduk orada da işte. Bağırıyorlardı falan biz de. Ben de dedim abi bizim mahalle bir şey olmaz.
Hı hı.
Tekrar işte bağıra çağıra geldik. Adam gelin buraya dedi. Biz saklandık işte çıktık tekrar. Ondan sonra ben çıktım işte.
Arkadaşlar
Ondan sonra ben çıktım. Dışarıya bir şey yapmaz diye. Geldi bana tokatladı falan. Ondan sonra ben bir şey demedim. Polis arıyorum falan dedi. Bir kişiyi aradı bilmiyoruz. Ondan sonra ben şey yaptım. Gittim ondan sonra devamını biliyorsunuz zaten öyle.
Kemer çıkardın galiba. Evet.
Evet.
Bir anlatsan.
Ondan sonra işte vurdum ona, o da bana vurdu. Öyle bitti işte.
Kemeri ne için çıkardın?
Önceden vurmuştu bana abi. O yüzden.
Evet. Arkadaşların o videoyu ne amaçla çekiyordu? Bilgin var mı?
Onlar herhalde onlar çekmemişti. Bilmiyorum ya.
Başkasından mı aldınız?
Herhalde öyle abi, bilmiyorum.
Peki son dönemde bunun internette tıklanma rekorları kırdığını biliyor musun?
Görmedim. Biliyorum abi.
İzledin mi?
Yok izlemedim.
Seninle görüşmek isteyenler oldu mu hiç televizyonlardan falan?
Yok abi.
Henüz değil.
Siz tek.
Şey var mı? Orada ne söylüyor? Oğlum bak git mi diyor? Ne diyor?
Ha oğlum bak git diyor orada.
Kaç kez tekrarladı onu?
3 kez de herhalde abi, bilmiyorum. <laughs> İzlemediğim için bilmiyorum.
Tedavi gördün mü?
Aha. Dikiş attılar kafama.
Kaç dikiş atıldı?
12.
12.
Nereye gösterebilir misin?
Şurası abi arkası işte. Görüyorsunuz zaten.
Neyle vurmuş öyle?
Abi o belediye işçilerin sobası var ya büyük 2 metrelik. Onunla vurdu işte.
Kaç gün hastanede yattın?
Hastaneye 8'e kadar durmuşum abi ya. Zaten kaç 5'ti gittiğimde akşam 8'de çıktım.
Yani kim çekti bilgin var mı?
Bilmiyorum abi. Arkadaşlar da vardı ama onlar çekmemiş abi.
Evet. Şu anda bayağı bir meşhur oldun. Ne diyorlar onunla ilgili sana?
Bir şey demiyorlar abi. <laughs> Oğlum bak git diyorlar sana.
Peki o temizlik işçisini yine buralarda görüyor musun?
Yok abi Şirinköy'de şey yapıyormuş, temizlik yapıyormuş. Arkadaşlar öyle diyor.
Anladım, geçmiş olsun.
Oğlum bak git. Oğlum bak git.
Hadi bir daha hadi vursana. Ha? Hadi.
Lan oğlum git.
Hadi. Vur. Vursana.
Lan git.
Ha? Ne oldu? Yemiyor mu? Ha? Vurayım mı sırtına? Niye vurdun? Ha?
Oğlum bak git. Bak git.
Ne olacak?
Oğlum bak git. Bak daha sütü yersin git. Tamam mı?
Ne olacak? Bir şey mi olacak?
Ya sabır, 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 sabır.
Hadi. Aa! Tamam.